Türk dünyasında Nevruz geleneği ile ilgili yapılan etkinliklere şöyle bir bakmak gerekirse, biraz daha öncesine giderek Büyük Çille, Küçük Çille dediğimiz yerden başlamamız gerekiyor. Büyük Çille bildiğiniz gibi 21 Aralık 31 Ocak arasındaki o 40 günlük süredir. Bu sürede 21 Aralık'ta biliyorsunuz en uzun gecedir. Gece ile gündüzün bir kavgası vardır. Daha doğrusu Türk dünyasında bir karanlıkla aydınlığın savaşı gibi de algılanıyor. Bu nedenle aydınlığın kazanacağı günlere doğru bir gidiş başlamaktadır. Hemen 1 Şubat 20 Şubat arasında ise Küçük Çile dediğimiz günler başlıyor. Hemen Küçük Çile'den sonra ise bizim cemreler önce havaya, sonra suya, sonra da toprağa düşüyor. Cemreler Azerbaycan'da biraz daha farklı bir şekilde algılanıyor. Mesela su çarşambası, ot çarşambası, yel çarşambası ve il ahır çarşamba dediğimiz toprağa düşen cemre ile beraber Nevruz Bayramı geliyor. Ve 21 Mart dediğimde ise Nevruz Bayramı geniş etkinliklerle bütün Türk dünyasında kutlanıyor. Aslında Nevruz Bayramı bir yerde Türklerin Ergenekon'dan çıkış destanıdır. Yine bildiğimiz gibi Ergenekon'da çoğalıp oraya sığmayan Türkler bir bozkurtun dağ içerisindeki bir geçitten geniş Orta Asya çimenlerine doğru geçtiğini görürler. Yaptıkları incelemede dağın demirden olduğunu ve bu dağı büyük ateşler yakarak oradan o geçidin biraz daha genişletilebileceğini varsayarlar. Ve gerçekten de büyük ateşler yakılır, dağ erir, oradan kendileri hayvanlarını geçirecek kadar bir geçit açılır. İşte Nevruz Bayramı'nda aslında demir dövmesi, ateş üzerinden atlamaların bir ucu da bu geleneğe dayanmaktadır. Türklerin Ergenekon'dan çıkışlarının ateşle demiri döverek olduğu vurgulanmak istenmektedir. Ama bu Türk dünyasının her tarafında aynı şekilde algılanmıyor tabii. Kazakistan'da, Özbekistan'da, Türkmenistan'da, Azerbaycan'da ve Anadolu'da farklı farklı ritüeller sergileniyor. Ama özü baharın gelişidir, geceyle gündüzün eşit olduğudur ve artık ekim, dikim mevsimi başlamıştır. Buna hazırlık yapılır. Herkese Nevruz Bayramı'nı kutluyorum.